Arkadaşlar yaş problemlerinin 3. testiyle devam ediyorum. Birinci sorumuzda içinde bulunduğumuz yıl 2020 olduğuna göre demiş. Şimdi doğum yılları verilmiş. O zaman 96'da doğmuş kişi 2020 yılında 24 yaşında olacaktır. 2004'te doğan Bilal 2020 yılında 16 yaşında olacak. Olduğuna göre kaç yıl sonra ikisinin yaşları oranı 5/4 olur demiş. Büyük olanı başı paya yazmış. O zaman 24 artı x yıl sonra diyelim. 24 artı x'in 16 artı x'e oranının 5/4 olduğunu soruyor. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman burası 96 artı 4x eşittir 16 çarpı 5'ten 80 artı 5x geldi. 4x'i buraya aldık. X geldi. 80'i aldık 16. Burada 16 yıl sonra yaşlar oranının 5/4 olduğunu bulmuş oluruz. İkinci sorumuzda yukarıda hangi yıl kimin kaç yaşında olduğu bilgileri yer almaktadır? 2000 yılında Ayşe ile Rümeysa'nın yaşları toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi burada şöyle yapalım. İkisinin öncelikle x artı burada x iken 2000 yılında y olmuş. Yani 8 yıl sonra y olduğuna göre o zaman x'e 8 yıl eklediğimizde y'ye eşittir deriz. Aynı şekilde Rümeysa 2000 yılında y yaşındayken 8 yıl geçtiğinde 3x eksi y olmuş. Buradan öncelikle şu ifadeleri bulmaya çalışalım. Y'yi karşı tarafa attığımızda 2y artı 8 eşittir 3x geldi. Elimizde bu bilgimiz ve bu bilgimiz var. Burada şöyle diyelim. Y değerini gördüğümüz yere x artı 8 yazabiliriz. 2 çarpı y yerine x artı 8 yazdım. Artı 8 eşittir 3x oldu. Pardon, x artı 8. Buradan 2x artı 16 artı 8 eşittir 3x. 2x diğer tarafa aldım. X eşittir 24 değeri geldi. X 24 ise yerine yazdığımız zaman da y'nin de 32 olduğunu bulduk. 2000 yılında Ayşe ile Rümeysa'nın yaşları toplamını sormuş. Yani x artı y'yi sormuş bize. Buradan da cevabımız 24 artı 32'den dolayı 56 oldu. Üçüncü sorumuzda Tarık ile Hüseyin'in yaşları toplamı 9A, farkı A'dır demiş. Şimdi şöyle diyelim, burasına x burasına y desek. Yaşları toplamı x ile y'nin toplamı 9A. X ile y'nin farkı ise A'dır demiş. Buna göre yok etme metodu yaptık. Y'ler gitti. 2x eşittir 10A. X değerimiz de buradan 5A geldi. Bize Tarık'ın yaşını sormuş. Tarık'ın yaşı 5A olabilir deriz. Şimdi şuna takılırsanız hani x eksi y neden y eksi x yapmadık? Bu şekilde yaptığımız zaman şıklardan bir değer gelmiyor. Eşittir. Buradan büyük olanı y kabul ettiğimiz zaman y eksi x eşittir a dediğimiz zaman x'ler gidiyor. Ve 2y değerimiz buradan 10a'dan yine şöyle diyelim. Y değerimiz 5a geldi. Y değerimiz 5a olduğunda x'e 4a kalıyor. Yani Tarık'ın yaşına 4a kalıyor. Şıklarda bu şekilde vermemiş olabilir dediği için bu ihtimali göz önünde bulundurduk.
Dördüncü sorumuzda yukarıda 3 kardeşin doğum yılları gösterilmiştir. Annelerinin şimdiki yaşı bu çocukların yaşları toplamının 2 katıdır demiş. Şimdi doğum yılları verilmiş. A yılında doğmuş, 3 yıl sonra doğmuş, 6 yıl sonra doğmuş. O zaman bunların arasında en küçük olan 6 yıl sonra doğan Fatih'tir. Yani Fatih x yaşındaysa ondan 3 yıl önce doğan Murat x artı 3 yaşında olur. A yılında doğan ise ilk başlarda doğan Selim ise x artı 6 yaşında olur. Annenin yaşı da çocukların yaşları toplamının 2 katıdır demiş. Anne diyelim. Burası 3x artı 9 geldi. Bunun 2 katına eşitmiş. Bahsi geçen 4 kişinin şimdiki yaşları toplamını söylüyor. Burasının toplamı 3x artı 9 artı annenin yaşı da 6x artı 18. Bunların toplamının 72 olduğunu vermiş. Buradan 9x artı buradaki 27'yi karşı tarafa attığımız zaman 45 gelir. 9x eşittir 45. X değerimiz de buradan 5 geldi. Fatih'in şimdiki yaşını sormuş. Fatih'in yaşını x dediğimiz için cevabımız 5 oldu. Şimdi sorumuzda Abdullah 47, Sevgi 17 yaşındadır. Kaç yıl geçmeli ki Sevgi'nin yaşı Abdullah'ın yaşından 3 fazla olsun? Şimdi kaç yıl geçmeli ki demiş. Sevginin yaşı 17, Sevginin yaşı 17 idi. X yıl geçtiğini farz edelim. 17 artı x. Aynı şekilde Abdullah'ın yaşı 47 idi. Ona da aynı şekilde x yıl geçtiğinde Abdullah'ın yaşının yarısından 3 fazla olur Sevginin yaşı demiş. Buna göre işlemlerimizi yapalım. 17 artı x eşittir. Burayı düzenleyelim önce. 47 artı x artı 6 bölü 2 geldi. 2 de burayla çarptığımız zaman 34 artı 2x eşittir. Burası 53 artı x oldu. X'i diğer tarafa aldım. 34'ü diğer tarafa aldım. X eşittir buradan 19 geldi. Yani 19 yıl geçmeli ki bu şartları sağlasın. Altıncı sorumuzda İsmail ile Kaan'ın 1999 yılında yaşları toplamı 12'dir demiş. 2001 yılında yaşları farkı 2'dir. Şimdi zaten yaşları farkı hangi yıl olursa olsun her zaman 2 olur. 2011'de öyleyse. 2018 yılında küçük olan Kaan'ın yaşı kaçtır demiş. Şimdi 99'da yaşları toplamı 12 vermiş. Şöyle diyelim, İsmail ile Kaan'ın yaşları toplamı 12. Yaşları farkı da her zaman için 2. Yani 1999'da da yaşları farkı 2'dir. O zaman yaşları farkı diyelim ve Kaan küçük olduğu için İsmail'den Kaan çıkarttığımızda yaş farkı 2 geldi. Buradan K'ler gittiğinde 2 tane i 14. Buradan da İsmail'in yaşının 7 olduğu geldi. İsmail 7 ise Kaan da buradan 5 yaşında olacaktır. Bize 2018 yılındakini sormuş. Şimdi 99 yılında Kaan 5 yaşındaysa 2018 yılından bahsediyor. 2018 yılında yani 19 yıl sonra buradan da Kerem'in yaşı 24 olacaktır. 7. sorumuzda bir annenin yaşı 8 sene arayla doğan iki çocuğun yaşları toplamından 3 fazladır. O zaman çocuklardan biri x ise biri x artı 8 yaşında. İki çocuğun yaşları toplamından 3 fazla. O zaman annenin yaşı çocukların yaşları toplamı 2x artı 8 olduğuna göre bundan 3 fazlası annenin yaşıdır deriz.
En büyük çocuğu doğduğunda anne 22 yaşında. Şimdi en büyük çocuğu dediğimiz nedir? Burada yaşları toplamı dediği için x artı 8 en büyük çocuğu. O zaman 2x buradaki ifadeden şöyle diyelim, burasını düzenlediğimiz zaman 2x artı 11 geldi. 2x artı 11'den en büyük çocuğun yaşını çıkarttığımız zaman burada annenin yaşının 22 olması gerekiyormuş. Çünkü x artı 8'i çıkartıyorum ki bu çocuğun 0 yaşında olduğu duruma bakıyorum. Buradan şöyle diyelim 2x artı 11 eksi x eksi 8 x artı 3 eşittir 22'den. Buradan da x değerimiz 19 geldi. Yani şöyle diyelim, annenin 22 yaşında olduğu bilindiğine göre demiş. X'i 19 bulduk. Annenin şu anki yaşını sormuş. Annenin şu anki yaşı 2x artı 11. X yerine 19 yazdığımız zaman burası 38 artı 11'den 49 gelir. 8. sorumuzda iki arkadaşım bugünkü yaşları toplamı A'dır demiş. İki arkadaşın yaşları X ve Y olsun. Yaşlarını topladım, A geldi. B yıl önceki yaşları toplamı. Şimdi normalde X artı Y'ydi yaşlar toplamı. B yıl önce dediği için ikisi de B yıl önceye gidecek. Yani 2B kadar azalacak bu toplam. Yaşları toplamı B yıl sonraki yaşları toplamının X artı Y'ye B yıl sonra 2B ekledim o zaman. Yaşları toplamının yarısına eşittir demiş bu ifade. Buna göre 2 ile çarptığımız zaman 2x artı 2y eksi 4b eşittir x artı y artı 2b eşitliği geldi. X'i diğer tarafa aldım, y'yi diğer tarafa aldım, 4b'yi de diğer tarafa aldığımda x artı y'nin 6b olduğunu bulduk. Burada o zaman x artı y yerine 6b yazdığımız zaman a'ya eşitmiş. Bize a bölü b oranı sorduğu için her tarafı b'ye bölüyorum. Buradan da a bölü b oranımız 6 gelir. 9. sorumuzda yukarıda iki kişiye ait hangi yılda kaç yaşında olduklarına dair bilgiler verilmiş. Buna göre A kaçtır diye soruyor. Şimdi 2007 yılında ve A yılında. Arada bu kadar yıl geçtiğinde bu kadar da aynı şekilde yaşlar arttığına göre o zaman aradaki yaş farklarının eşit olması lazım. Yani Nazlı'nın 2x'ten x yaşını çıkarttığımız zaman ya da Yasemin'in 3x eksi 4 yaşından x artı 2 yaşını çıkarttığımız zaman yaş farklarının eşit olması gerekir. Aynı yıl geçtiği için. Buradan x geldi. Buradan 3x eksi 4 eksi dağıtalım. Eksi x eksi 2. Buradan da 2x eksi 6 eşittir x ve x değerimiz de 6 geldi. Buna göre 6 olduğuna göre yani x 6 ise burası 12 yaşında, 6 yıl geçmiş demektir. 2007 yılından 6 yıl sonra da cevabımız 2013 olacaktır. 10. sorumuzda Aslı'nın 5 yıl önceki yaşı Sude'nin şimdiki yaşının 3 katının 5 fazlasıdır demiş. Şimdi Aslı şu anda x yaşında olsa 5 yıl önceki yaşı x eksi 5 olacak. Sude'nin şimdiki yaşı ise y olsun. Şimdiki yaşının 3 katının 5 fazlasına eşittir demiş. Elimizde bir denklem var burada. Şöyle diyelim x eksi 3y eşittir 10 şeklinde kalsın. Aslı'nın 6 yıl sonraki yaşı, Aslı x yaşındaydı. 6 yıl sonraki yaşı Sude'nin şimdiki yaşının 5 katının 10 fazlası olacak. Bu şekilde bir denklem vermiş. Yine aynı şekilde burada x eksi 5y diyelim. 6 da diğer tarafa aldık. 4 geldi.
Buna göre burasını eksiyle çarparsam eğer x'ler gider. Artı 5y eksi 3y'den 2y gelir. Buradan da 6, y değerimiz de 3 olacaktır. Y yerine yazdığımız zaman da buradan x değerimiz eksi 9'u karşı tarafa attık. X de 19 yaşında, yani Aslı 19 yaşında, Sude de 3 yaşında. Aslı ile Sude'nin yaşlar farkı dediğine göre 19 eksi 3'ten yaş farkı 16 geldi. 11. sorumuzda bugünkü yaşları toplamı 32 olan bir grup öğrencinin, şimdi 3 yıl önceki yaşları ortalaması demiş. O grup öğrencinin kaç kişi olduğunu bilmiyoruz. X kadar öğrenci kişi olsa, burada öğrenci olsa yaşları toplamı 32 iken 3 yıl önce her biri 3 yaş küçük olacağına göre 3 çarpı x kadar yaşlar toplamı azalacaktır. Önceki yaşları ortalaması dediğine göre yaş ortalamasını kişi sayısına bölüyoruz. Yani x'e böldüğümüz zaman yaş ortalamasının 5 olduğunu söylemiş. İçler dışlar çarpımı yapacağım. Eşittir 5x, 32 eşittir 8x, x değerimiz de 4 geldi. Yani 4 tane öğrenci varmış. Grup kaç kişidir dediği için cevabımız E oldu. 12. sorumuzda bir annenin şimdiki yaşı iki çocuğun yaşları toplamının 2 katıdır demiş. Şimdi iki çocuğun yaşları toplamı x olsa annenin şimdiki yaşı 2x olacak. 3 yıl önce annenin yaşı, yani 2x eksi 3 diyelim. İki çocuğun yaşları toplamından 3 yıl önce dediğine göre iki çocuğun yaşları normalde toplamı 3'tü. Pardon, x'ti. 3 yıl önce ikisi de 3'er yaş küçüleceği için o zaman x eksi 6 oldu. İki çocuğun yaşları toplamının 3 katından 2 fazlasına eşitmiş. İşlemlerimizi yapalım. Buradan x'i diğer tarafa aldım. 2x diğer tarafa aldım. X geldi. Buradan eksi 16'yı da diğer tarafa attık. Artı 16 eksi 3. Yani buradan x değerimiz 13 geldi. Annenin 4 yıl sonraki yaşını sormuş. Anne şu anda 2x'den dolayı 26 yaşında. 4 yıl sonra da 30 yaşında olacaktır. 13. soruda Hasan Hüseyin'in şimdiki yaşının 3 katının 4 fazlası yaştadır. Hüseyin x kadarsa o zaman Hasan 3 katından 4 fazla 3x artı 4'e eşit. Ali Hüseyin'in şimdiki yaşının, Ali Hüseyin'in, Hüseyin x yaşındaydı. Hüseyin'in şimdiki yaşının 2 katından 1 eksiktir. O zaman Ali de 2x eksi 1 yaşında. Bu üç kişinin yaşlar toplamını istemiş. Yaşları toplayalım. 3x artı 4 var. X var. 2x eksi 1 var. Toplamların 69 olduğunu söylemiş. Buradan 3x, 5x, 6x geldi. 4 eksi 1'den 3 karşı tarafa attığımız zaman da 72 oldu. Ve x değerimiz de buradan 69 eksi 3 olarak gitti. 66 oldu. 6x 66 eşitse x de 11 değeri geldi. Hasan Ali'den kaç yaş büyüktür demiş. X yerine 11 yazdığımız zaman Hasan 33 artı 4'ten Hasan 37 yaşında. Ali'ye baktığımız zaman 2x eksi 11, x yerine 11 yazdığımız zaman 22, 21 oldu. Aralarındaki yaş farkı da 16 geldi.
14. sorumuzda bir babanın yaşı iki çocuğun yaşları farkının 5 katıdır. O zaman çocukların yaşları farkına direkt x dersek babanın yaşı da 5x oldu. 5 yıl sonra babanın yaşı 5x artı 5 oldu. İki çocuğun yaşları farkı x demiştik. Yaşları farkının 5 yıl sonra dediği için x artı 5 ekledik bunu da aynı şekilde. İki çocuğun yaşları farkının burada yaş farkı değişmeyeceği için 5 eklememize gerek yok. Çünkü yaş farkı her yıl aynıdır. 5 yıl sonra da yaşları farkı x olacaktır. O zaman şöyle tekrar yazalım. 5x artı 5 oldu babanın yaşı. Çocukların yaşları farkı da yine aynı şekilde x kaldı. Bunun 4 katından 15 fazladır diyeceğiz. Bunlar birbirine eşitmiş. X'i buraya aldık. 5'i diğer tarafa aldık. X değerimiz 10 geldi. Babanın şimdiki yaşı 5x olduğu için 50 geldi. 15. soruda Gülay Sinem'in 4 katı yaşında demiş. O zaman Sinem'e x dersek Gülay 4x yaşında oldu. Sinem de Gönül'ün yarısı yaşındadır. Sinem Gönül'ün yarısı yaşındaysa o zaman Gönül 2x olur ki yarısı x olur. 5 yıl sonra yaşlar toplamı demiş. Şimdi şu anki yaşlarını topladığımızda 6, 7x. 5 yıl sonra her biri 5 yıl artacağı için toplama 15 ekledik. Bunun 85'e eşit olduğunu söylemiş. 7x eşittir 70 ve x değerimiz de buradan 10 geldi. Buna göre Gülay ile Gönül'ün 5 yıl önceki yaşları toplamı demiş. Şimdi Gülay şu anda 40 yaşında, Gönül ise 20 yaşında. Yaşları toplamı şu anda 60. 5 yıl önceki dediği için ikisinden de 5 yıl eksilttim. 10 yıl eksildiğine göre yaşları toplamı 50 geldi. 16. soruda Semra Nevzat'ın 2 katı yaşındadır. Nevzat x yaşındaysa Semra 2x yaşında. Sevda Nevzat'tan 3 yaş büyüktür. Nevzat x yaşında olduğuna göre o zaman Sevda da x artı 3 yaşında oldu. Semra'nın 5 yıl önceki yaşı yani 2x eksi 5. Sevda'nın 5 yıl sonraki yaşına eşit olacak. Sevda x artı 3'tü. 5 yıl sonra x artı 8 oldu. Bunların birbirine eşit olduğunu söylemiş. X'i diğer tarafa aldık. Buradan x eşittir 13 geldi. Nevzat'ın 15 yaşına gelmesi için şu an Nevzat x'i 13 bulduğumuz için Nevzat 13 yaşında. 15 yaşına gelmesi için 2 yıl geçmesi gerekir. Yani cevabımız D olur.